Arkadaşlar şimdi tabii meseleye bir kül olarak bakmak lazım, geniş açıdan bakmak lazım. Bizim Türkiye olan, Rusya olan münasebetlerimizi biliyorsunuz. Uzun yıllardan beri birlikte çalışmak suretiyle ülkemizin güneyinde bir istikrar oluşması için elimizden gelen gayreti gösterdik, göstermeye devam ediyoruz. Ve bu araya bu, bu noktaya kadar da epey başarılı faaliyetler gerçekleştirdi birlikte. Şimdi de İdlib'deki bu askeri olmaktan ziyade insani bir durumla karşı karşıyayız. Buradaki insanlık dramının engellenmesi, önlenmesi, buradaki insanların kadın, kız, çoluk, çocuk, genç, ihtiyar, bunların gerçekten içinde yaşadıkları çok ağır bir travma var, çok ağır bir e, sıkıntı var, insanlık dramı var. Bunun önlenmesi için çalışıyoruz. Şu anda yapılmakta olan faaliyetler bunlardır. Burada hem Ankara'da, daha sonra Moskova'da, daha sonra tekrar Ankara'da Ruslarla yaptığımız görüşmeler, konuşmalar var. İşte bugün de ikinci gününde görüşmeler devam ediyor. E, görüşmeler devam ettiğine göre tabii ki umutluyuz. Yani bir çözüm bulunması için. Dolayısıyla bu çözüm bulunması için taraflar gayret gösteriyorlar. E, bizim buradaki tutumumuzun ve durumumuzun çok e, e, sağlam olduğuna biz inanıyoruz. Çünkü bizim söylediğimiz uluslararası bir belge olan, evet, iki bin on sekiz yılında imzalanmış olan bir Soçi mutabakatı var. Bu mutabakat çerçevesinde görüşmelerin devam etmesinden yanayız. Bunu söylüyoruz. Bunun gereklerinin yerine getirilmesini istiyoruz. Biz bu konuda e, Soçi mutabakatına bağlı olduğumuzu, bu Soçi mutabakatıyla ilgili bugüne kadar önemli çalışmalar yaptığımızı, önemli ilerlemeler kaydettiğimizi, fakat rejimin her seferinde ilan edilen ateşkesi bozduğunu, ihlal ettiğini, yine aynı şeyi yaptığını ve dolayısıyla bizim öncelikle ve özellikle bir an önce şu ateşkesin e, sağlanmasını ve böylece özellikle de tabii göçün durmasını, göçle beraber radikalleşmenin engellenmesini ve böylece akan kanun durduktan sonra diğer konuların da görüşmeler yoluyla Soçi çerçevesinde yalnız ilerlemesini istiyoruz. Bunu söylüyoruz taraflara. Ve bu konuda e, bir noktaya kadar e, geldi olaylar. Önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde bunun sonuçları belli olacak. Bugün yarın belli olacak. Ona göre biz de tavrımızı, hareketimizi ortaya koyacağız. Bizim görüşlerimiz belli. Sayın Cumhur- Cumhurbaşkanımızın talimatları belli. Çok açık ve net. Dolayısıyla biz de bu talimatlar çerçevesinde bakanlık olarak, silahlı kuvvetler olarak, Türkiye olarak diğer bütün bakanlık ve kurumlarla beraber birlikte çalışmak suretiyle buraya bir an önce barışın, huzurun gelmesine gayret gösteriyoruz. Çalışmalarımız budur. Ve buradaki e, Türkiye olarak bu insani konulardaki hassasiyetimizi herkesin görmesi lazım. Nitekim şimdi dünya basını artık çıkmaya başladı. Gerçekten burada hani ne kadar böyle masum insan varsa onların sesinin Türkiye olduğunu, onların efendim savunucusunun Türkiye olduğunu herkes görmeye başladı. Bu da bizim için önemli bir gelişmedir. Bu konuda bizim hani kültürümüz var, tarihimiz var, e, kendi e, İlkelerimiz var. Bu ilkeler doğrultusunda bu sorunların bir an önce çözülmesi için elimizden gelen gayreti gösterdik, göstermeye devam edeceğiz. Sadece Rusya ile değil, bu konuda, bu konunun çözülmesi için tabii çeşitli görüşmelerimiz var. Çeşitli görüşmeler oluyor. Batı'da, basında ve e, siyasi çevrelerde, bazı kurum ve kuruluşlarda görüyorsunuz, duyuyorsunuz, bazı açıklamalar var. Bu açıklama buradaki bizim faaliyetlerimizi destekleyici, yani buradaki masum insanları koruyan, kollayan tek ülke Türkiye'dir şeklinde açıklamalar var. Biz bu açıklamalarla birlikte biraz da fiili katkıların sadece sözlü değil de olmasını beklediğimizde muhataplarımıza söyledik, söylüyoruz. Biraz sonra e, Sayın Esper'le de bir görüşmemiz olacak. O görüşme sırasında bunları gündeme getireceğiz.
Efendim, Serakib'in ılımlı muhalif güçler tarafından alındı. Fakat sonrasında Rusya destekli Suriye rejim güçlerinin karşı bir operasyon başlattığı haberi geldi.
Şimdi cephede, orada arazide ben arkadaşlarım e, Türk Silahlı Kuvvetleri efendim e, ateşkesin sağlanması için, ateşkesin gerçekleşmesi için, ateşkesin yerleşmesi için elinden gelen gayreti gösteriyor.
Son durum.
Oradaki kahraman ve fedakar arkadaşlarımız gerçekten yağmur, yaş, e, dağ bayır demeden büyük bir mücadeleyle öncelikle bu insanlık dramının önlenmesi için e, faaliyetleri sürdürüyorlar. Biz elimizden geldiğince oradaki arkadaşlarımızın güvenliği başta olmak üzere faaliyetlerin güvenliği için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu çerçevede e, oradaki insanların e, dramına son vermek için e, bu ilerleyen süreçte tabii ki bir takım tedbirler alınıyor. Arazide bir takım öyle karşılıklı efendim ileri geri hareketler oluyor. Bu manada işte oradaki durum değişken bir durum. Onu da yakından takip ediyoruz. Hava sahasının da e, herhangi bir şekilde e, bir askeri operasyon ötesinde, operasyon yapmanın ötesinde oradaki ateşkesin devam ettirilebilmesi için çok gerekli olduğunu, ateşkesin devam edip etmediğini, ihlal edip etmediğini anlaşılması için İHA'ların, SİHA'ların, oradaki hava kuvvetlerimizin efendim faaliyet göstermesi konusunda Rus muhataplarımızla konuşuyoruz. Ee, bir noktaya kadar efendim konular geldi ancak bu sorun devam ediyor. Bu sorunun da bu görüşmeler sırasında çözülmesi için gayret gösteriyoruz.
Efendim, Amerika'dan Patriot desteği gelebilir, olabilir demiştiniz.
Netlik kazanması için.
Fakat sonrasında İspanya'nın da bir Patriot desteği verebileceği yönünde bilgiler de e, ortaya çıktı.
Ee, şimdi hayır, şöyle yok, onu düzeltelim, şöyle düzeltelim.
Hani bu nasıl yorumlamak gerekiyor?
Ee, biz bunu gittiğimiz yerlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konudaki talimatları ve açıklamalarını biliyorsunuz. Biz de muhataplarımıza yaptığımız konuşmalarda, görüşmelerde e, bir takım açıklamalar yapılıyor. İdlib'deki bizim pozisyonumuzu destekliyorsunuz. Ve bunun yanı sıra, bu desteklemenin yanı sıra bir de fiili olarak da katkılarınızı gösterin şeklinde herhangi spesifik bir şeyden bahsetmeden böyle bir takım konuşmalar oldu. Bu manada tabii ki NATO başta olmak üzere Avrupa Birliği ve diğer ülkeler, müttefikimiz olan ülkeler durumu değerlendirecekler. Ona göre ne yapmak isterlerse, ne yaparlarsa buradaki faaliyetleri desteklemek onu yapabilirler. Diğer taraftan da İspanya'nın zaten bizde bir biliyorsun bir Patriot bataryası var. O görevini devam ettiriyor. Evet ve uzattılar da onun süresini. Onlar görevine devam ediyorlar.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
S dört yüz konusunda herhangi bir S dört yüz konusunda efendim herhangi bir sıkıntı var mı bu gelinen süreçte Rusya ile ilişkilerde?
Efendim? Hayır hayır yok. S dört yüz normal planlanan şekilde devam ediyor.